Dezenfeksiyon çalışmaları yapıldı, trenler yolculuğa hazırlandı. Virüs sonrası ilk sefer Ankara'dan İstanbul'a yapılacak. Tren bileti alabilmek içinse hem H E S kodu hem de seyahat izin belgesi almak şart. Peki karayollarındaki seyahat kısıtlamaları ne zaman sona erecek? Yanıtı geliyor.
Sosyal mesafe kurallarına uymanızı önemle rica ederiz.
Torunlarımı özledim. Nebican, Emircan.
Vatandaş rahat eder en azından gidip gelmeye. İstediği yere gider gelir tabii.
Normalleşme adımları çerçevesinde tren seferleri de başlıyor. Yarın ilk sefer yapılacak. İşte bunun öncesinde de tüm hazırlıklar tamamlanıyor. Dezenfekte ekipleri trenleri dezenfekte ediyor.
Günde on altı sefer yapacak trenler. İlk etapta yalnız Ankara-İstanbul, Ankara-Eskişehir, Ankara-Konya, Konya-İstanbul hatları çalışacak. Her sefer sonrası vagonlar yeniden dezenfekte edilecek.
Bulaş riskini azaltmak için trenler yüzde elli kapasiteyle yolcu alacak. Bunun için de çapraz bir oturma sistemi belirlendi. Bakın daha şimdiden afişler ve uyarı levhaları asıldı. Bu koltuk boş kalacak ancak hemen yanındaki koltuğa yolcu oturabilecek.
Tren bileti fiyatları da değişmedi.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bilet alıp yolculuk yapabilmek içinse hem H E S kodu hem de seyahat izin belgesi almak şart.
İki gün önce başlayan bilet satışlarında şu ana kadar iki binin üzerinde bilet satıldı. İnternet üzerinden, mobil uygulamadan hem H E S koduyla hem de seyahat izin belgesiyle bilet satın alınabiliyor.
Eskişehir'e düşünüyordum ama bak, e, şehirler arası izin belgem olması gerekiyormuş.
Aynı zamanda gişelerde açık, gişelerden de bilet satışı yapılıyor.
Şimdi oraya gidiyorum. Orada on beş gün kalıyorum. Oradan da bir biletimi alıyorum. Doğru memlekete, kiraz yemeye.
Tedbirler kapsamında ikram olmayacak trenlerde, restoranlarda kapalı olacak, yolculara sadece su verilecek. Peki halen on beş ili kapsayan karayolu seyahat kısıtlaması ne zaman son bulacak? Giriş çıkış yasaklarının üç Haziran itibariyle son bulması ya da kapsamdaki il sayısının azaltılması bekleniyor. Milyonları ilgilendiren o karar için de yarın gerçekleştirilecek kabine toplantısına çevrildi tüm gözler.